Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mami. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen update yirmi sekizde gelenlere bakacağız. Şöyle ufak tefek bir inceleyelim dedim. Daha doğrusu siz incelemişsinizdir. Ve Leopard'a gelen rework'ü göstereceğim sizlere. Ben bu meyveyi arkadaşlar zar zor da olsa alabildim. Şu anda envanterim şu şekilde, kılıçlarım falan bayağı bir oldu ama e, görüyorsunuz leopar almak için bir dakika. Evet, delinin biri bu. <laughs> Ciğer yok ama bende. Evet arkadaşlar, bu arada e, bu update'i gerçekten çok çok sevdim. Açıkçası Leopard'a çok çok iyi bir rework gelmiş. Yani ne diyeyim, hak ediyordu bence meyve. Eskiden ben bu meyveye hiç hiç yani dokunmazdım bile. Ben bunu arkadaşlar Yeti ve T-Rex'e aldım. Sizce win mi lose mu? Açıkçası bence win. Çünkü Dragon'dan sonraki en iyi meyve bence bu. Hatta ben zaten Dragon'u da çok sevmiyorum. Kitsune tarzı şeyleri çok çok seviyorum arkadaşlar ben. Yani Dragon falan çok da umurumda değil. Açıkçası Dragon'la kasılmaz ya. Yani kasılacaksanız Yeti ya da Buda falan. Gerçi Yeti ile de çok iyi şeyler yapılmıyor da. S B yaparsanız S B'de level kasarsınız işte. Şimdi ilk önce küçüklerden bir başlayayım. Ee, balık indeksi arttı. Yeni balıklarımızı göstereyim hemen. Tabii şöyle bir ekran yüklenirse. Aynen, ilk balığımız zombi bass. Şöyle bir bakalım. Bakalım şöyle. Bakın böyle zombi. Bir de ben bunun corrupted'ını çıkarttım. Store atalım. Evet. İkincisi de bu Jester Clown Fish. Şunu da göstereyim. Böyle. Nemo. <laughs> Nemo ama yani. Sonra başka var mıydı? Başka yoktu sanırım. Siz tutabildiniz mi? Bilmiyorum. Tuttuysanız da söyleyin bana. <laughs> Bunun normal hali de sanırım... Aa, yok. Bende yok. Neyse.
Sonra arkadaşlar yeni iksirlerimiz geldi. Bu iksirleri de hemen şöyle bir alalım. Craftlayalım. Ee, Pumpkin Potion. Şöyle almak için bir tane Rare Fish veriyorsunuz. Ben Seahorse vereceğim. Bir tane de Bones istiyor sizden. Craftlayalım. Ondan sonra Growth Potion var. Bunun içinde bir tane Uncommon Fish istiyor. Şöyle Angel Fish'imizi verelim. Bende vardı ama craftlayayım yani. Monster Mash Elixir. Bunu da craftlayalım. Bir tane Common Fish istiyor zaten. Bu arada Starfish'ler bana göre çok güzel arkadaşlar. Çok da rahatlatıyor. Lava Bomb. Bu çok çok balık istiyor. Uncommon, Common. Sonra Rare Fish de istiyor. Kabul edelim. Evet, bu arada arkadaş eklemek isteyenler varsa kabul ederim. Yeter ki bana söyleyin de ikidir iptal ediyorum şunu. Evet, bir tane de Gunpowder istiyormuş Lava Bomb. Hemen ee, başka Disco Elixir var. Bu da herhalde dans ettiriyor. Tam anlayamadım ben bunu. Ben bunu denemedim daha doğrusu. Big Head. Bu da herhalde kafamızı büyütüyor. Çünkü az çok gelen trailer'ı izledim ben. Ama arkadaşlar şu Tiger gerçekten çok iyi ya. Werewolf elde edersem bu arada gösteririm size. Evet. İlk önce Big Head'la bakalım. Şöyle görünümünü bir gelirse gösteririm. Neyse biz şuradan bir bakalım. Şöyle gri sıvımsı kafasında bal kabağı olan bir iksir. Atalım. Attım. Evet, kafamızı büyüttü. Sonra Pumpkin Potion var. Bu da herhalde kafamızı bal kabağı yapıyordu. Az çok denedim ben. Atalım. Evet, kafamız bal kabağı oldu. <laughs> Gördüm. De ne oldu lan, benim aksesuarım gitti. <laughs> Neyse. Disco Elixir. Bu da herhalde dans ettiriyordur değil mi? Aynen. Bir bakalım. Atalım. Lan. Ne oldu lan, büyüdüm. Hana büyütüyormuş. Ee, bu arada bir tane de şu iksirden var. Onu da test edeceğiz. De oha lan. Yeti oldum. Hmm. Monster Mash.
Monster. Evet. Ha! Bu dans ettiriyormuş. Ben şöyle bir reset çekeyim. Dans bitsin. Evet. Reset çektim. <laughs> Ya aga anlamıyor musunuz? Ben de trill yapacak şey yok ya. <laughs> Neyse. Lava Bomb. Ee, bu da herhalde lav atıyordu. Atayım. Lavla kaplaması gerekiyor. Efektlerim gelmediği için büyük ihtimalle lavlıyor arkadaşlar bunu. Fakat biz göremedik. Ya Yeti kullanmayın aga. Yeti kullanmayın. Nefret ediyorum ya. Evet. Growth Potion. Bu da büyütüyordur. Evet, büyütüyor. Bu da V bir olduk. <laughs> Bu da, bunu bu da V bir ile denersek bu arada bu da V iki olur. V iki ile denesek V üç olur. Das yok. <laughs> Evet, şimdi başka. Herhalde başka yoktu. O zaman şu kendi Contagion iksire bir bakalım. Yanlış söylemiş olabilirim. Bu da bize arkadaşlar candy veriyor. Bir bakalım kaç candy'm var. seksen beş. Bakın doksan oldu. beş beş veriyor artık. Bu özellikle eventlerde falan werewolf kesince geliyor. Bir de ekstra size dört yüz kendi veriyor. Şimdi başka bir şey var mıydı? Ee, yeni levelimiz yok. Yani iki bin sekiz yüz elli levelimiz yok. Ee, bir de süslemeler var. Bura böyle mesela. Ha, portal da var bakın. Burada böyle bir portal oluştu. Mesela buna dur lan. Bakın böyle istediğiniz yere götürüyor sizi. Şimdi ben denemek için e, Chocolate'dan da bir gideyim. Evet. Şimdi bu da böyleydi. Anlatmadığım bir şey varsa yorumlarda yazın. Ee, var mıydı başka diye bir şöyle aklımda gezdireyim. Ee, sanırım yok. Aynen yok. Şimdi gelelim en büyük konumuza, Tiger. Evet. Ben bu meyveyi Yeti ve T-Rex vererek elde ettim. Yeniden söyleyeyim. Skill'lerini çok çok beğendim. Ama normal Leopard'la aslında bir değişimi yokmuş. Ama az çok da değişimi var. Hani spiral kick falan değişmiş herhalde. Ama Ee, Leopard'ın ilk skillini dün gibi hatırlarım. Finger Revolver aynı skill. Yani aynısı. Tek birazcık daha animasyon eklemişler. Evet. O zaman Finger Revolver'la başlayalım. Zaten dokuz buçuk dakikamız olmuş. Şöyle. Böyle bombalar atıyor. Sonra da bir bomba falan atıyor herhalde. Evet. Sonra spiral kick. Böyle duruyoruz. Spiral oluşturuyor ve patlatıyor. Evet ve en sevdiğim skill'lerden birisi After Image Assault. Evet. Atıyorum. Boom. Boom. Hadi bakalım. Gerçekten bu arada çok güzel ya. Body Flicker da vuruyor. Onu da bir atalım. Aa, düze, düzüne attım yanlışlıkla. Düzüne atınca da öyle ileri atıyor size. Ve hadi bakalım gelsin skillimiz, deneyelim. Boom. Aa, yine abi delireceğim ya. Neyse. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Şu Fire Mater bu arada dönüşüm açmadan gelmiyor arkadaşlar sizlere. Ee, bu sefer tutturmalıyım. Aynen. Tekme atıyor. Ve Transform. Transform'da da hasar veriyor. Olmalıydı aynen. iki bin yedi yüz yirmi dokuz ve şöyle bir transform'u inceleyelim. Bakın hemen Fire Meter dolmaya başladı bu arada. Bir inceleyelim şöyle. Hepsini göstereceğim zaten de şu bir peşimi bıraksın, ben yükseklere gideyim. Zaten az çok ekleri var. Yani hız filan bayağı bir artıyor. Bir de altınızda aura oluyor. Böyle ateşler filan fışkırıyor. Şöyle bir görünüşünü incelersek bayağı bir değişmiş ya. Normal Leopard daha böyle az duruyordu. Bu daha karizmatik duruyor. El falan yumruk atıyor. Kuyruğa baksana, kuyruğu bile yeter ya. Şöyle az çok aura kazandırıyor yani size. Ondan sonra altında donu var. <laughs> Saçım. <laughs> Zaten kedi bu. Yani kaplan da kedinin büyük hali. Koşuşu da şöyle ekstra hız veriyor mu? Veriyor. Deşi gerçekten çok hızlı. Ve deşini az çok e, kuzenle benim bir araya gelmeme benzettim.
<laughs> Evet, zıplaması da bu arada bayağı bir yukarı çıkartıyor. Biz skill'lerden önce bir M biri test edelim. Şöyle bir, iki, üç, dört. Aa, bir dakika dur. Pençe, pençe, tekme, bağırma. Tamam. Peki ne kadar hasar veriyor? bir. Aa. Sanırım bir, iki, üç, dört. Ana, vuramadım lan. Vuramıyorum. Neden vuramıyorum? bir, iki, üç, dört. altı bin yetmiş altı vurdu. De bir dakika. Ee, Mam beni çağırıyor. Evet, A F K bırakmıştım. A F K bırakırken biri beni öldürmüş. Hemen şöyle geri dönüşelim. Sanırım N P C öldürdü. Çünkü Bounty'm gitmemiş. Evet, sanırım M biri bin, altı bin yetmiş altı veriyordu. Hasar veriyordu. <laughs> Ve Finger Revolver. Boom. Patlattık. Oha. Bir şey diyeceğim. Oha. Evet, yandaki N P C'ye de vuruyordu. Çünkü yani bu kadar vuramaz bir skill'le. Yoksa atama tek atarız zaten. De şunlar bir peşin bıraksın. Neyse dur, ben bunları M birle öldüreyim. Boom. Ki normal halde az çok e, şey ben lan. Hacklendim. Neyse. Finger Revolver yeniden atıyorum. Evet. on bin bin beş ama bu da çok fazla ya. Yandan mı kaydı birine? Yok, yandan da kayma. <laughs> Abi çok güçlü. Ne yapacaksınız ya? Ne yapacaksınız diyorum çünkü zaten bende var bu meyve. Yanındakine kaymadı değil mi? Aynen. dört bin yedi yüz vurdu. Şimdi yine en sevme, en sevdiğim skill'e denk geldik. Ve boom. Kaç vurdu? beş bin vurdu herhalde. Aynen. beş bin vurdu. Body Flicker. Niye neden atıyorum? Boom.
dört bin iki yüz vurdu. Aman dört bin iki vurdu. Onu da yuvarlasak dört bin ediyor zaten. Evet. Şimdi ikinci transforma geldik. Ama ondan önce <laughs> arkadaşlar bakın. O kadar bu meyveyi almak için uğraştım. Hatta ben bu meyveyi almak için geceledim. Şaka yapmıyorum. Yani cidden çok uğraştım yani. Sağ olsun arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Buradan bana onu verdiğin için. O yetiyi vermeseydi yani alamayacaktım yoksa ben. Ve ikinci transformu açtım. Uf, çok güzel ya. Ve hemen geçiyorum. Finger Revolver. Böyle ileriye doğru atılıyor ama bir yandan. Ve beş bin altı yüz vuruyor. Spiral kick. Evet ve daha değişik vurdu. dört bin beş yüz elli vurdu. After bilmem ne. yedi bin iki, yedi bin sekiz yüz vurdu. Body flicker. Aa, gel lan buraya. Seni var ya. Boom. Evet. Oha. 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 Bu meyve mükemmel. Bu meyve mükemmel. Bu meyveyi çok seviyorum. Hadi. Sanırım ilk P V P'mi kazanacağım. Hadi. Oğlum çok az kaldı. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. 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 Transformum kapandı. Hayır. Kaçtı mı? Nerede? Gitti mi? Oo! Çok güzel. Kaçırdım adamı. Lan! Geldi yine. Yine geldi. Kesecek. Evet, kesecek yine. Evet, kesti. Ah. Gitti Bounty. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet ve gerçekten çok güzeldi. Ama son skill'i gösteremedim size tam. Adam bana vurduğu için. Ee, nereye gitsek? Yine Chocolate'dan da gidelim. Evet ve oyunu bayağı bir kasıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok iyi, çok net görüntü yapamıyorum size. Hemen şöyle açalım transformu. Ve bu arada arkadaşlar bu meyveyle ilgili bir kombonuz varsa lütfen bana atın, deneyeceğim. Daha doğrusu yorumlara atın, deneyeceğim. Elimden geldiğince denemeye çalışırım. Şöyle hatta e-, envanterdeki itemlerimi de göstereyim. Ve masterlerini de. Şöyle Venom Ball hiç masteri yok.
Yama üç yüz yirmi yedi master'ı. Sharkman Karate beş yüz yirmi master'ı. Buda olduğumda çok kullandım. Zaten Tiger'ı da üç yüz yedi master'ı. Artık oynayabilirim doğru düzgün. Ve şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Bu meyveyle S B az çok yapmayı denedim. Ve yaptım da ya. Ama Levi keser misiniz bilmiyorum. Yani çok iyi olursanız kesersiniz. Aa, bir de arkadaşlar bu meyve sanırım lavda yürüyordu. Ama suda yürüyemiyor. Ben shark olduğum için yürür de. Yani sizi bilmem. Human filansanız yani çok yürümez. Bakın yüzüyor hatta bende. Bir meter kasalım. Şu body flicker'ı yeniden atacağım sizlere. Evet ve admin paneli var mı acaba? Bir bakalım da. Admin paneli varsa yapmayı deneyeceğim. Ki asla. Ama oğlum şu meyveyle oynarken harbi harbi eğlenirsiniz ya. Yani ne bileyim. Yeti ve T-Rex'iniz ya da peyniniz falan varsa kesinlikle alın, alın yani değer. Bir de Yeti'nin value'si düştü herhalde. yüz yetmiş miydi önceden? yüz altmış oldu herhalde. Bum bum. Abi gerçekten çok güzel ya. Öneririm bu arada, alın. Yani şiddetle öneririm. Evet. Şöyle ikinci transformumuzu açalım. Bu sefer bunları da deneyeceğim. Şöyle açtık. Ki bu arada gerçekten çok güzel. Bu sefer daha da hızlı olduk bu arada. Yani ben kaçma konusunda genellikle Pain'i kullanıyordum. Ama sanırım artık bununla daha da çok kaçacağım. Bir baksanız oğlum, Dash'ta çok hızlı ya. Beş taşla dünyanın üzerinde gidiyorum. Ve body flicker atıyorum yeniden. Boom. Hadi bakayım. beş bin iki yüz vurdu. Güzel mi? Güzel yani. Alın bence. Şiddetle öneririm. Bir de bakın şöyle bir aurası var. Böyle ateş geliyor. Ama bu ikinci transformdan çıktığınız an geliyor. Bir de şöyle süre, bir de böyle süre geliyor. Şimdi bakın. Ve bum. Bakın orada bir, küçük bir patlama oldu. Ve küçük bir aura geldi. <laughs> Yani şöyle tepkilerim var. Alır mısınız bilmem. Yani S B yapmakta az çok iyi. Ama şarkısanız iyi. Human'da filan falan çok iyi gitmez. Ya da ne bileyim Cyborg'da. Eğer ki şanslıysanız tek de şarkı filan çıkarabiliyorsanız çıkarın. Ve bu meyveyi de yiyin.
Lavda falan da yürüyebiliyor. Şimdi size gösteri gösterebilir miyim bilmiyorum. Hatta hatırınız olsun, C ikiye gidip göstereyim. Durun. Evet arkadaşlar, bu arada daha demin, daha doğrusu videonun başında sizlere arkadaş eklemek istiyorsanız ekleyin demişim. Fakat ismimi falan vermemişim. İsmim arkadaşlar Dark Tiger. Yani yeni... Aa, arkadaşım burada. Arkadaşlar ismim Dark Tiger böyle. Bir de avatarım da şöyle daha net göstereyim sizlere. Şu Singo'nun Kuak'ı sil. Yamayı sil. Sonra Venom Bow nerede? Venom Bow çıkar. Şöyle zaten <laughs> şarkı olduğumu da biliyorsunuz. Evet, böyle bir avatarım var arkadaşlar. İsteyen hemencecik arkadaş ekleyebilir. Şimdi ben hemen lava adasına gidiyorum. Evet ve sizin için üşenmedim. Ve geldim buraya. Şimdi bir transform açalım. Bakalım lavda gerçekten yüzüyor mu? Gidiyor mu? Türkçesiz mami. Evet, gidiyor sanırım. Evet, gidiyormuş. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu meyve maalesef ki şeyde gidemiyor. Neydi onun ismi? Suda gidemiyor. Bir bakalım şey var mıymış admin paneli ya da V ikisi. Şöyle miydi lan? Unuttum, uzun zamandır raid yapmayınca. Ve evet, doğru bilmişim. Ve karakterim niye böyle benim? Robot gibi. Evet, bir bakalım. Admin panel. Ve bilim adamının saçı yok. Evet, her şey var fakat aynen şey yok. Bu arada Pain'de yetmiş beş oldum. Sizce bunu maxlayayım mı? Bir de bakalım belki raid'e gelmiştir. <laughs> Çok saçma ama belki gelmiştir. Zaten geldiyse de büyük ihtimalle özel raid'e gelmiştir. N I D iseler yani. Normal raid'e yüklemezler. Aa, ne oldu? Abi. İki der bakın böyle yapıyor. Neyse ben videoyu kapatayım artık arkadaşlar. Aa. Neyse bari böyle kapatalım. Şunun da bir görüntüsüne bakalım. Böyle. Çok güzel gözüküyor ya. Neyse, sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.